Vergi konusunda bir e, imkan ürettiğimiz zaman her zaman için dolaylı vergiler bağlamında da indirimler yapıyoruz. Ama sadece ve sadece e, işte bu maktu vergiyi şu gelişme nedeniyle aşağı çekin derseniz e, bunu çok doğru bulmam. Bu, bu bütçenin iki yakası bir arada olacak. O iki yakası bir arada olursa o zaman o maktu vergiyi de arttırmayız, başka vergileri de arttırmayız. Bakın damga vergisi konusu böyle bir konu. Şu anda çalışıyoruz. Burada gerçekten hani özel sektöre hep şunu söylüyorum. Çok genel bir damga vergisini kaldıralım düşüncesi gerçekçi bir düşünce değil. E, bu önemli bir gelir kaynağı. Bunu alacağız. Ama yatırımı, üretimi olumsuz manada etkileyen, kayıtlılığa engel olan veya vergi yükünün e, aşırı bir noktaya geldiği damga vergisi uygulamalarını gözden geçirelim ve bunları peyderpey kaldıralım. E, özel sektörden de bu anlamda güzel öneriler geldi. Bizim kendi yaptığımız hazırlıklar var. Yakında bu konunun da içinde olduğu bir e, vergi kanunlarına ilişkin değişiklik tasarısını da inşallah hükümete e, sunacağız. O bağlamda da e, iyileştirmelerimiz olacak.
Nelerden kaldıracak mesela Sayın Bakanım? Yani devam
Hani özellikle sözleşmelerde bugün damga vergisi konusu gündeme geldiği zaman en fazla gündeme gelen konu sözleşmeler. Çünkü ticari hayatın olmazsa olmazı sözleşmeler. Hani mesela en basit şey, biz diyoruz ki kaç nüsha yaparsan her nüshadan <laughs> ayrıca vergi alırız diyoruz. Biraz artık orada e, ölçü kaçmış gözüküyor. Biz onu düzelteceğiz. Bütün sektörlerle bu anlamda istişare halindeyiz. İhracat sektörüyle ilgili, e, e, özellikle sanayi ile ilgili e, bir takım sözleşmelerde işletme e, döneminde yapılan bir takım sözleşmeler var. Buralarda e, inşallah e, bir takım iyileştirmelerimiz olacak. Şimdi biliyorsunuz vergi denetim kurulumuz var. E, iki bin on bir yılında e, kurduk. Bu kurulun bünyesinde risk analiz merkezimiz var. Bu birimde arkadaşlarımız sektörel analizler yapıyorlar. Risk analizleri yapıyorlar. Vergi kayıp ve kaçağına ilişkin olarak. Tamamen teknik bir çalışma. Sonra o analizlere dayalı olarak bir iş planı çıkarıyorlar. İncelenmesi gereken sektörler listesi çıkarıyorlar. Ve bu teknik analize bağlı olarak incelenmesi gereken sektörler neyse bunu programlarına koyuyorlar. Dolayısıyla arkadaşlar henüz bana programlarını getirmediler. Yani normalde bakan onayına tabi ama benim için asıl olan o risk analizinden çıkan sektörler. Dolayısıyla burada E, hangi sektörler iki bin on altı yılında öncelikli riskli alan belirlenmiş olursa biz o sektörlerle şey yapacağız. Ama benim hep genel anlamda söylediğim bir şey vardır. Hani yatırıma, üretime, sanayiye ilişkin konularda gerçekten daha rehberlik edici bir denetim perspektifini benimsememiz lazım. Bir yerde üretim varsa o üretimi baltalayacak, bir yerde bir yatırım varsa o yatırımı baltalayacak tarzda bazen vergi kanunlarının belirsizliklerinden kaynaklanan bir anlayışla bir denetim perspektifi ortaya koymayalım. Biz bakanlık olarak çalışmalarımızı bir noktaya getirdik. Artık bakanlık olarak ben taşeronlu, daha doğrusu asıl iş, asıl işlerde çalışanlarla ilgili e, kamuya almak konusunda ki yaptığımız çalışmada belli noktaya geldik. Biz önerilerimiz hazır. Şimdi bu önerilerimizi Ekonomik Koordinasyon Kurulu'yla paylaşacağız. Orada biliyorsunuz ekonomiden sorumlu bakanlarımız var, Çalışma Bakanımız var. Bakanlarımıza biz bakanlık olarak önerilerimizi sunacağız. Oradan da bir karar çıkacak. O kararları daha sonra Bakanlar Kurulu'na götüreceğiz. İnşallah e, Bakanlar Kurulumuzda da eğer sunduğumuz öneriler kabul görürse e, o geçiş düzenlemesiyle ilgili yasa taslağını inşallah meclise sevk edeceğiz.
Gelinen nokta itibariyle kaç kişiden bahsediyoruz?
Şimdi şöyle, ben bir ara bana bu sorulduğunda kabaca bir sayı söyledim. Dedim ki ya yüz yirmi bin lira, yüz elli bin. Ama bu sadece kabaca söylenen bir şey. Biz burada bir sayı hedefimiz yok. Yani biz kamuya yüz bin kişi alacağız demiyoruz. yüz elli bin kişi alacak demiyoruz. Sadece şunu söylüyoruz. Biz seçim beyannamemizde ne dedik? Bir kişi asıl iş sayılan bir işte çalışıyorsa, ihalesi yapılan ihalenin konusu asıl işi oluşturuyorsa biz bunu, bu kişiyi kamuya geçişi için yasal düzenleme yapacağız. Burada yani en fazla çalışılan kurumlar Sa- Sağlık Bakanlığı, ulaştırma sektörü, üniversiteler, e, e, bizim e, özellikle üretim yapan e, kitler ve diğer kamu idareleri.